Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bahçemizde işlemesiz toprak yöntemiyle ot kontrolü yapıyoruz. Sadece biçiyoruz, bırakıyoruz. Çünkü e, toprak işlendiği zaman organik maddesini kaybediyor ve e, içerisindeki humusunu, suyunu havaya karıştırıyor ve topraktaki e, verdiğimiz gübrelerin, kimyasal gübrelerin dağılımını engelliyor. Aynı zamanda da bu ot kontrolüyle böyle bir şeyimiz yok. Bayağı mücadele etmek çok zor. Ya gelin, şurası orman arazisi diye geçiyor. İşlenmeyen bahçeye bakın. Yani artık işlenmeye işlenmeye dördüncü yılın sonunda gördüğünüz gibi buralar hep böyle bu otlar bir ayak bileği hizasında oluyor. Biz biraz aşağıdayız, kotluyuz. Onlar daha yüksekte. Gördüğünüz gibi ayak bileğinin hizasında oluyor. Dördüncü senenin sonunda böyle ilk sene bir şey patlaması, e, tohum patlaması yaşanıyor. İlk sene, dördüncü senenin sonunda durum bu oluyor ve artık hiç işleme yapmanıza gerek kalmıyor. Yani bence toprak işlemeyi bırakın. Sadece biçin bırakın. O tohumlar bir aşamadan sonra bitiyor. Biliyorsunuz ki orman toprağı en kıymetli toprak. Ee, bu gölgelerde birikmiş işte ihaleyle hatta biliyorsunuz ki bu verimli toprakları satışa çıkarıyorlar. Ee, biz de o yolda ilerliyoruz. Sadece biçtik bıraktık. Herhangi bir şeyimiz yok. Bir diken sorunumuz var. Onu da işte burada bir ilaç kullanmayı düşünüyoruz. İlaçla bunların yapraklarını sıkıp bunları öldürüp sadece şeyle, yabani otlarla, kendi doğal örtüsüyle devam ettireceğiz. Planımız bu kadar. Yani dördüncü senenin sonunda arkadaşlar toprak, yabani otlar bu boyda oluyor maksimum. Bunun içerisinde gayet rahatlıkla yürürsünüz. Hiçbir şeye gerek yok. Ama işlediğin zaman işlemenin de sonu yok ve toprağa zarar veriyoruz. Erozyon oluyor. Bak şu an eğer bunun üzerinde ot olsaydı hiç böyle şeyler olmayacaktı. Şu an burada rüzgarlı, bu benim verimli toprağım gidiyor. Burada gitmiyor. O yüzden de bu toprak daha organik maddesi yüksek. Şurası şu an çöl toprağı gibi haşlanıyor. Evet, topraklarımızı işlemeyelim. Toprak işlersek toprak kaybederiz, verim kaybederiz. İşlemezsek dördüncü senenin sonunda gördüğünüz gibi böyle muhteşem. Kendinize iyi bakın.